Milli İstihbarat Teşkilatı, hain terör örgütü P K K'nın sözde yönetici kadrosunu bir bir avlıyor. Son olarak MİT, Sedat Aksu'nun iki bin on altı yılında Suriye'nin kuzeyinde Türk güvenlik güçlerine karşı planlanan eylemlerin talimatını bizzat verdiğini tespit etti. Ayrıca Aksu'nun Irak Gara'da P K K K C K Genel Cephane sözde sorumlusu olarak faaliyet yürüttüğü de öğrenildi. Bunun üzerine MİT saha ajanlarını özel olarak görevlendirdi ve Aksu adım adım izlendi. Saha ajanları Aksu'nun örgüt üst yönetiminden aldığı talimatla Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde eylem hazırlığında olan örgüt mensuplarına silah ve mühimmat karşıladığını tespit etti. MİT, Irak Gara'da terörist Aksu'yu beraberindeki teröristlerle birlikte nokta operasyonla etkisiz hale getirdi. Öte yandan Şevger Çiya Kod adlı Sedat Aksu, örgütün kırsal kadrosuna bin dokuz yüz doksan sekiz yılında katıldı. iki bin yılında Şırnak ve çevresinde güvenlik güçlerine karşı yapılan saldırılarda yer aldı. iki bin bir yılında Irak Haftanin alanına geçti. iki bin dörtte tekrar yurt içine geçen Aksu, iki bin yedi yılında Hâkî Karaer Akademisi'nde eğitim almak için Irak'ın kuzeyine geçti. iki bin dokuzda Irak Kandil'de örgüt mensuplarına eğitim verdi. iki bin on dörtte Irak Gara'da H P G Konseyi'nde görevlendirildi. iki bin on altıda Suriye'ye sözde sorumlu seviyede geçiş yaptı. Şevger Çiya Kod adlı Sedat Aksu en son Irak'ta H P G Konseyi içinde sözde yönetici düzeyinde faaliyet gösteriyordu.